Trabzonspor için Bodrum maçı çok ama çok kritik bir karşılaşmaydı ee, ve e, Trabzonspor bu maçı mutlak kazanmak zorundaydı e, arkadaşlar. Ancak maçın önüne e, Volkan Demirel'le Şenol Güneş'in e, diyaloğu geçti. Aslında işte hoş olmadı, güzel olmadı. E, çünkü e, diyalogdaki konu çok üzücüydü. E, bence Volkan Hoca e, bunu büyütmemeliydi, bu olayı büyütmemeliydi e, ve e, bu şekilde davranmamalıydı. Sonuçta e, bir el uzandı size, bir misafirliktesiniz, bir el uzatıldı ve bu eli e, sizin e, sıkmanız gerekirdi. Tepki gösterecekseniz de onu birebir diyaloğunuzda ya da soğuk davranarak yapmalıydınız. Size o eli uzattığına göre Şenol Güneş e, o yaptığından, belki de söylediğinden pişmanlık duymuştur. E, o duyguyu hissettiği içindir. E, ancak o eli sıkmamak hoş gözükmedi. Sonrasında ise e, kullanılan kelimeler, e, koridordaki yaşananlar hoş değildi. Orada da Şenol Hoca'nın tepkisi hoş değildi. Basın toplantısında e, verdiği örnekte it kelimesini kullanması güzel değildi, hoş değildi. Konu depremzedelerle olduğu için o hiç hoş değildi. E, maalesef maçın önüne geçti. Sevmediğimiz bir konuyla birlikte. Peki maçta neler oldu? E, Trabzonspor e, bence e, yine e, istenilen seviyede değildi. İstenilen e, takım e, ortada yoktu ama daha mücadeleci gördüm ben Trabzonspor ikinci yarının o otuz otuz beş dakikalık bölümünde. E, şimdi üç büyüklerle oynadığı maçlara çıkıyorum. Onlar belli ki forma oynamış orada. Orada, orada takım yok. Orada forma e, oynamış. Yani e, çünkü takıma gelince üç büyüklerin dışındaki oyun e, takımlarla oynadığında konsantrasyon eksikliğini görüyoruz. Hırs, mücadele, pres, baskı da eksik kaldığını görüyoruz. Dün de öyleydi. Dün de çok kritik pozisyonlar verdi e, Bodrumspor'a. Bodrumspor'un kadro kalitesi belki de bu ligin en düşüklerinden e, bir tanesi. Buna rağmen e, çok kapandı, çok defansif de oynadı diyebilirsiniz ama iyi mücadele etti. Zaman zaman iyi çıktılar ve çok önemli pozisyonlar buldular. Zaten e, eğer dünkü maçta yıldızınız kaleci Uğurcan'sa e, burada e, bir yerlerde bir hatalar var. Ancak ikinci yarıda özellikle Muhammed Cham E, gayet istekli, arzulu oynadı. Ozan e, oraya katkı verdi ama e, Trabzonspor'un Uğurcan'ın dışında ayakta tutanı e, Cihan'ın enerjisi ve Nwakaeme'nin oradaki takımı ön alanda tutması, tutma becerisiydi. E, Bunları topladığımızda Trabzonspor çok net eksikleri e, gösterdi. Çok net eksikleri olduğunu e, bize e, anlattı aslında. E, çok pozisyon e, verme sebebinin orta sahadaki sıkıntılar olduğunu gördük. Savunmada bir türlü oturmayan e, bir yapı var. Ama bazı oyuncular Trabzonspor seviyesinde değil. E, bunu da görüyoruz, bunu da anlıyoruz. Hoca da transfer istiyor, hoca da haklı. E, ben Şenol Hoca'nın tabii elinden geleni yaptığını düşünüyorum. E, bu takımı toparlayacağını da düşünüyorum. E, ve en azından bu takıma en az dört tane önemli transfer yapılması gerektiğini düşünüyorum. Uf, transferi sevmem aslında. Ben çok fazla transfer yanlısı değilim. Ee, ama taraftar olduğumuz dönemlerde çok isterdik. Ama e, hele hele devre arası transferini hiç sevmem. Ama Trabzonspor'un bu yapıdan bir an önce kurtulması gerekir. Abdullah Avcı'nın yaptığı bu yanlış e, kurgudan bir an önce kurtulması gerekir diye düşünüyorum. Ve e, bazı oyuncuların e, özellikle e, Barisic gibi e, ne bileyim e, diğer e, yapılan transferlerde çok büyük hatalar var, eksikler var ve e, Visca'da sanırım bir sözleşme isteği var. Orada biraz böyle sanki karnı ağrıyor gibi. E, onları e, toparlaması lazım. E, Barisic'i acil göndermesi lazım hemen. E, Draguş belki kiralanabilir, Trezeguet geri gelebilir. E, bu hamleler yapılabilir. Bir santfor alınması lazım. Yani bu iş e, o e, Enis'le falan olacak bir iş değil. Yani Banza'yla bir sezon gitmez. E, çünkü belli ki Poyraz'ı Enis'ten sonra düşünüyor. E, ama e, Trabzonspor'un bir stoper, e, iki orta saha ve e, bir kanat oyuncusu, bir santfor kanat, iki taraf oynayan bir oyuncuya ihtiyacı var. Eğer iki orta sahayı bir orta saha düşünürse o zaman bir net bir kanata ihtiyacı var. Bu arada e, ben şöyle bir hayalim var yani Trabzonspor'da şöyle klas, çok klas, çok özel. Tabii bulmak kolay değil. Bir on numara bulabilse Trabzonspor, Muhammed Çam'ı e, sekize de evirebilirsiniz. Orada onunla diretip, onun daha fazla kuvvetlenip Orayı Lundstram ya da Mendy, Muhammed Cham ve o klas on numarayla beraber e, kaliteyi ve oyunu oynama, çabuk oynama özelliğini arttırabilirsiniz. E, Trabzonspor'un e, eksikleri var ama bu üç puan hani ilaç gibi geldi derler ya, ilaç gibi geldi. Devrede hem e, transfere hazırlanacaktır, hem e, daha iyi çalışacaktır. Bu sakatlık sorununu da biraz aşması lazım. Çok fazla sakat olmaya başladı. E, dediğim gibi maçın önüne geçen tartışma hoş değil. Konusu hoş değildi, güzel değildi. İki tarafı da ben e, eksik buluyorum, hatalı buluyorum, yanlış e, buluyorum e, ve e, bu tür konuların uzatılmaması gerektiğini düşünüyorum. Artık medyada da arkadaşlarım bu konuları uzatmaması gerektiğini düşünüyorum. Trabzonspor için tabii transfer kolay değil arkadaşlar. Şimdi e, bir oyuncu almak için bir oyuncudan çıkmanız gerekiyor. Çok büyük kontratlar var Trabzonspor'da. Bu oyunculardan çıkmak da kolay değil. Ama bu galibiyet birçok şeyi pekiştirdi diyebiliriz. Bundan sonrası Trabzonspor açısından daha e, önemli. Çünkü bir yapı kurmanız gerekiyor ve gelecek senenin yapısı bu ve e, bütün camianın bu konuda birlik olması gerektiğini düşünüyorum ben.